Uç setimizi MP35 sayısallaştırıcımızın birinci kanalına vidalamadan takıyoruz. Arkadaşımız rahat bir pozisyon aldıktan sonra vinil elektrotları şekildeki gibi arkadaşımızın kafa derisine yerleştiriyoruz. Elektrot uç setini renklerine dikkat ederek arkadaşımızın kafasına yerleştirmiş olduğumuz vinil elektrotlara yerleştiriyoruz. Deneyimiz bu şekilde hazırdır. Kalibrasyon aşamasına geçebiliriz. BSL Lessons programımızı açıyoruz. İçinde bulunan dördüncü ders yani EEG dersimizi açıyoruz. Ardından kalibrasyon aşamasını yapıyoruz. Bunun için yukarıda bulunan Calibrate tuşuna basıyoruz. Ekranda beliren diyalog kutusunu okeyliyoruz. Ardından kalibrasyon aşamasının bitmesini bekliyoruz. Kalibrasyon aşamamız tamamlandıktan sonra deney aşamalarına geçebiliriz.
Bu aşamada denek gözleri kapalı ve rahatlamış bir pozisyondayken EEG kaydı alınır. Bu aşamada denek gözleri kapalı ve rahatlamış bir şekilde otururken aklından matematik işlemi yapar. Üçüncü aşamada denek gözleri kapalı bir şekilde hiperventilasyon yapar ve EEG kaydı alınır. Son aşamada ise deneğin gözleri açık ve rahatlamış bir şekilde otururken EEG kaydı alınır. Deney tamamlandıktan sonra Done tuşuna tıklanır ve veriler kaydedilir. Daha sonra gelen pencerede Analyze Current Data File yani eldeki verileri analiz et seçeneği seçilir. Artık deney analiz etmek için hazırdır.
Analizi yapabilmek için üst tarafta bulunan ölçüm kutuları ekranda görüldüğü gibi ayarlanmıştır. Kanal 1 standart sapma, Kanal 40 standart sapma, Kanal 41 ortalama ve Kanal 40 frekans. Ekran penceresinde görülen tüm kayıttan veri alabilmek için I şeklindeki imleç kullanılarak ilk segmentin tamamı seçilir ve ölçüm kutularındaki değerler veri raporuna kaydedilir. Daha sonra aynı işlem tüm veri segmentleri için tekrar edilir. İlk veri alınan kısım büyütme imleci kullanılarak seçilir ve alan en iyi görülecek şekilde büyütülür. Daha sonra I şeklindeki imleç alfa bandındaki bir tepe değerinden diğer tepe değerine kadar olan alanı seçmek için kullanılır. Bu ölçümden alınan frekans değeri kontrol ortalama olarak veri raporundaki tablonun 3 kutucuğuna birden kaydedilir. Deneysel ortalamalar için her segmentten ayrı ayrı birer tane frekans değeri ölçülerek veri raporuna kaydedilir. Sonuçlar kısmında size verdiğimiz verileri föyünüzdeki gerekli kısımlara doldurarak soruları cevaplayabilirsiniz.